Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte üç D ücretsiz şekilde üç D yazı efekti nasıl yapılır onu göstereceğim. Tabii ki de bununla ilgili programsal bilgimizin olması gerekiyor ama burada, e, online yapacağız işlemimizi. üç tane sitemiz var arkadaşlar. Bakın Flaming Text. İlk önce onu göstereyim. Burada gördüğünüz üzere, e, ücretsiz yazı efekti. Şuraya da üç D yazalım. üç D yazı efekti. Şimdi burada istediğimiz seçenekler var. Buradan aşağı kısımdan seçenekleri çoğaltabiliriz. Mesela üç D'ye şu an bu yakın. Seçiyoruz. Edit logo diyoruz. Burada ücretsiz yazı efekti yazıyoruz. İşte bu şekilde indirebiliyoruz arkadaşlar. Burada, e, farklı kaydet diyebiliriz ya da burada download'da tıklayabiliriz. E, diğer sitemiz burada da farklı, çok üç D, e, değil ama benzer, e, genelde iki D tarzında logo yazı stilleri var. Ama size tavsiye ettiğim burası Cool Text, tavsiye ettiğim ise Text F X arkadaşlar. Şimdi buraya ücretsiz üç D yazı efekti diyorum. Bakın burada benim hoşuma giden bir yazı stili var. Buna tıklıyorum. Bir iki dakika sürebiliyor. Evet, yazımız burada arkadaşlar. Bu arka planı beyaz seçebilirsiniz. Standart kalitede indirebiliriz. Transparan şeklinde P N G iner. Ee, arka planda seçebilir. Arka planda arka planla birlikte indirebilirsiniz arkadaşlar. Normalde transparan, yani, e, standart sadece yazı olarak da indirebiliriz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizler de bunu, e, nasıl kapak fotoğrafı yaparız? Bunu da, e, bir sonraki videomuzda sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kapak fotoğrafı yaparken hangi uygulamaları kullanıyoruz? E, umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.